Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Minecraft'ta oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bu da bu da güzel sürecek arkadaşlar. Öbür video gibi bakalım. Ee, inşallah güzel bir video çekeriz arkadaşlar. Umuyorum ki e, yirmi dakika olur. Ee, öbür Minecraft videom, ikinci videom. Ha, hatırlatayım, bu da benim üçüncü videom arkadaşlar. Öbür videoda yirmi bir dakika çekmiştim. Yine de bunda yirmi dakika çekeceğim arkadaşlar. Ee, şu anda biliyorsunuz ki e, iftar oluyor, yani iftar. E, şu anda saat yedi. Yani yani nasıl desem, ben oruç değilim bugün arkadaşlar. Ama tuttum yani çoğunu. Ha dur, ben neye gidiyorum? Ben şey kazacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle demir arayacağız. Başka şeyler de yapacağız. Ee, hadi bakalım nasıl geçecek bu video, merak ediyorum. Ha, arkadaşlar bu köyün ismi Steve. Önceden size demiş olayım. Hadi ya. İnşallah demir çıkar arkadaşlar. Uzun zamandır demir bulamıyorum. İnanın yani. Bir diamond çıksa o şey olacak işte, diamond. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Yani çok güzel dediğim, çok iyi dolduruyor canı falan. Zombi sesi geldi. Duydum yani. İnşallah karşımda falan bir şey yok. Mağara. Şu anda mağaraya çok yakınız. Ve mağarada. Üstümüzde falan mı varlar mı? Zombi düşerse var ya. Ya da zombi gelirse. Evet. Yan taraftan ya da altlardan bir yerden zombi sesi geliyor da neyse, hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar bir de yani oraları almayacağım. Arkadaşlar bir de e, yani oyunda en çok kömür var. Nasıl desem şimdi. Yani oyunda en çok kömür var. Diamond çıksa oyunda en çok şu kömürlerin yerine diamond olduğunu düşünün. Arkadaşlar.
Örümcek sesi de geliyor. Demir çıksın lütfen. Yanında bir de başka kazma yok yedek. Akşamda olursa. Çok fena çok. Tam altımızda var. Arkadaşlar sesim de gelmeyebilir. O yüzden özür diliyorum sizlerden. Baltamın gücü az kaldı. Ben hemen gidip bir balta yapacağım. İnşallah akşam olmamıştır. Şöyle bir bakayım. Hoppa, daha sabah. Güzel. Ama akşam oluyor. O zaman ben gideyim. Yan... Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Yataklara. Yataklara bak. Oyun gidiyor abi. İnanılmaz. Yani böyle de bunu gördüm ya. O inanılmaz bir şey. Örümcekler falan. Yani arkadaşlar, nasıl desem yani şimdi ben bilmiyorum da bir şekil oldum. Çubuk da yok. Neyse yaparım hadi.
İki tane yapayım. Yedekte bulunmaz. Öbürleri de yedekte. Şöyle. Bunun da alayım. Şunu tamam. Hadi gidelim. Oraya kadar kılıçla gideyim de. Şunu saçma bir şey çıktı. Neyse. Şu örümceği öldüreyim, sonradan bana o dertlenir arkadaşlar. Gel gel hadi sen gel. Vur canım sabah. Arkadaşlar bir de örümcekler sabah bir şey yapmıyor size. Sadece vurunca. Gördüğünüz gibi. İyi zehirlemedi yani. Neyse. Ona boş verelim de. Şurada köylü vardı. Day kaçmış. Orada şey patlamıştı ya, creeper. Kaçmış. Neyse meşalemiz de az. Sonra şu meşaleleri alırız. Ya neyse. Biz gidelim. Hadi kazmaya devam. Arkadaşlar annemin falan ses gelirse o yüzden özür diliyorum. Bir de arkadaşlar her zaman dediğim gibi arkadaşımın kanalı var Oyun Cenneti diye. Ee, ilk videosunu at, e, video atmıştı arkadaşlar. Lütfen onu da izleyin. Lütfen arkadaşlar, bu benim de videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buna en az e, ha beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kaç like falan istemiyorum bu videoda. Beğenmeyi unutmayın. Yine de beğenin. Bir de abone olun arkadaşlar. Aynen öyle, abone olun. Diyeceğim de. Niye bu kadar karanlık? Oh be.
Arkadaşlar şuradakileri alayım. Şuraya bak ya. Yan yana koyulmuş lan. Tabii böyle yapınca hemen açılıyor. Mesela dışarı çıkalım. Şu an sabah ama akşam olmuyor. Öğlen olmuş. <laughs> Öyle korktum. Öğlen olmuş diyorum ama öğlen olmuş yani. Değil mi yani? Şuraları kapatalım. Arkadaşlar bir de e, nasıl desem, neyse onu boş verelim de biz. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşımla da bir bölüm oynayacağız belki. Belki diyorum bakın. Beyaz koyun buldum. Beyaz koyun buldum. Yani o yüzden arkadaşlar hocam ne diyeceğim? Hmm, neyse. O yüzden arkadaşlar yani <laughs> of, neyse arkadaşlar ya. Oo, daha on iki dakika.
Hı. Üç. Tahta da var. Evet bak yatak oldu. Beyaz yatak. İşte bunda renkli yataklar da oluyor arkadaşlar. Çok güzel yani bu mod. Böyle beyaz yatağımız var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.